Şimdi kardeş bak, şu erkek değil mi? Bu erkek. Şu erkek.
O erkek.
Şunu bununla takım yap dedi dişi.
O dişi.
Şu yavruyu uçurman lazım diyor. Şu bozlar yine bunlardan çıkıyor da. Kuşlar da tüyde de. Şu bozkirli yavru. Şöyle kaplama boz dumanlı kirliler bozlar çıkıyor. Bir de şu öbür kümesi göstereyim.
Aman kafanı vur.
Yok yok, kafamı vurmam da.
Lan oğlum.
Şimdi burada da onların hep yine işte devamları var baba. Bak mesela o biraz önceki bozkirli perçemin bu baba. Şu bozların ana. Şu bozlardan yine de. Bak şunlar şöyle bozkirliler. Şunlar kaplama boz dumanlı kirliler. Şunlar bozkirliler. Şöyle bir bak baba. Bunlar hep oyun kuşu kardeşim. Çok bizim buranın eski oyun kuşları bunlar. Şu bozkirliler falan. Burada böyle işte. Kümesleri ufacık ya bak. Ayhan bak bir bura var kardeş, böyle ufacık bir kümes işte. Bir de bura var. Şöyle bir gece gece de tam da şey yapamadık ama. Şu kaplama bozdu. Ya bu kuşlar oynuyor kardeş. 40 metrede çıkıyor, 50 metre. Ben bunları biliyorum yani. Bunlar bir kardeşimizin kuşu. Bu da bunlardan başka kuş bakmıyor. Bunların hepsi aynı kan değil mi?
Ferişte olsa dışarıdan kuş girmez buraya.
Hepsi aynı kan. Bu kuşlar iyi kuşlar abi de. Bir bak bakalım.